Selamlar. Lego Star Wars yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirim çanını açmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok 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 memnun olurum. O zaman hadi go. Ben buradan zıplasam ne oluyor? Tamam. Zıplamayacağım. Go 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 go.
Back door, huh? Good idea. It's only a few guards. This shouldn't be too much trouble.
He?
Hmm.
<laughs>
You stay here. We'll take care of this.
Ya Chewbacca'ma böyle davranmayın.
Oh my, they'll be captured.
You rebel scum!
Rebel scum.
Wait, come back! Oh my goodness!
White armor isn't really appropriate for a forest zone, is it?
Buraları bunlarla açabiliyormuşuz.
Honestly, the Empire could have provided more suitable attire.
Ama nasıl? Ne yapacağım ki?
Yeni bir tane takım. O az önceki yeri de bununla açacağız o zaman. Da orası nerede acaba? <laughs> Bunlarla ne yapacağım? Bir şey yapamıyorum ki. Ha, illa buraya mı geçmem gerekiyor? Arkada da mı düşman var? O zaman bunlar nereden vuruyorlar? Anlamadım şu an, neyse.
I see him. Engaged.
Seni düşman sandım. Az daha vuruyordum. Öyle çıkılır mı? O alev bu arada, ona yaklaşmayalım. Pek alev gibi durmadığını farkındayım ama öyle yani. Yukarı nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Oraya çıkmam lazım da nereden olduğunu bulamadım şu anda.
Şunları parçalasam. Bunlarla bir şey yapamaz mıyız? Tamam buradayım, parlıyorsun da yapamıyorum ki bir şey. Ya o kadar şey kırdım, hiçbirinde inşaat çıkmadı. Sadece şunu kırdım çıktı, şaka gibi ya. Sen niye binmedin? Sen niye burada kaldın? Tamam, yetiyor mu bu? Yetiyormuş. Sürekli yeni mekanikler ekleniyor ve hani oyun daha şey oluyor bence. Kendini tekrar etmekten biraz daha uzaklaşıyor. Bence hoş yani. Nasıl geçeceğim ya karşıya? What? Gerçek mi bu? Sabahtır etrafına dolanıyorum, hiçbir şekilde etkileşim vermedi. Dibine girdim, en son etkileşim verdi. Şaka gibi ya. Tamam, bu kısımlar biraz sinir bozucu ama haricinde gayet tatlı bir oyun, tamam. Sadece şu kısımlar biraz sinir bozuyor. Sürmek için tuşuna basın. Basılı tutmam gerekiyormuş bu arada. Basın dedi. Basılı tutun demedi. Ben de o yüzden bas çek yaptım yani.
A fırlatıcısı kullanamıyoruz. <laughs> Acaba bunu yapmadığım için mi izin vermiyordu? Aa, kendi kendine açıldı direkt. Okey. Bunu mu kullanacağım?
I think I got it! I got it!
I love you.
<laughs>
I know.
Freeze! Don't move! Chewie, get down here! No, wait!
I got an idea.
This is a rebel that surrendered to us.
Good work, Commander. Hmm? No. Leave us. The Emperor has been expecting you.
<gasps> Vader mıyım? Vader mıyım? Vader olayım ne olur. Vader mıyım? Zaten birazdan çok hoş şeyler olmayacak.
I feel the conflict within you. Let go of your hate, Father.
It is too late for me, son.
Peder diye çevirmişler.
The Emperor will show you the true nature of the Force. He is your master now.
Ya zaten birazdan hiç hoş şeyler olmayacak.
Greetings, Lord Vader.
Step aside. I wish to speak to the Emperor.
Sorry, sir. The Emperor specifically said to only allow the Skywalkers into the throne room. I've never heard of them, but they must be around here somewhere.
Çekil önümden be. Sağ yukarı, sağ yukarı. Sağ yukarı, sağ yukarı. Çekil önümden. Ya Vader oldum, çok mutluyum.
I'd forgotten we increased security down here.
Vader neden kendi adamlarıyla savaşıyor acaba?
Where did that other trooper get to?
Abi Vader'ın niye kendi adamlarıyla savaştığını anlasaydım hayat daha kolay olurdu herhalde. Damage da yemiyor bu arada.
Huh? What was that?
Burada yapacağı başka bir şey yok değil mi? Yok. Onu orada bıraksak yetmiyor mu? Sağ, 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 sağ. Çok zordu. Sol bu arada bu. Neyse çok da önemli değil bence. Adam olun lan. Böyle önümde eğileceksiniz.
Bir daha eğilin bakayım. Oğlum o tarafa değil bu tarafa eğileceğim. Bir daha eğilin. Ne olur Vader olarak oynamaya devam edeyim. Ne olur Vader olarak oynamaya devam edeyim. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Ben de bir oyunda villain olmak istiyorum artık. Yeter ya.
By now you must know your father can never be turned from the dark side. So will it be with you.
You're wrong.
It was I who allowed the Alliance to know the location of the shield generator. It is quite safe from your pitiful little band.
All groups assume attack coordinates. It's a trap!
Witness the firepower of this fully armed and operational battle station. Fire at will, Commander.
Oh, that thing's operational.
Good. I can feel your anger. Strike me down with all of your hatred, and your journey towards the dark side will be complete.
Bu hiç bok yapmıyor ki zaten. Yani böyle oturuyor, başkalarının yerine savaşıyor.
Choose your aggressive.
Ya ben Luke olarak savaşmak istemiyorum. Ben Darth Vader olabilir miyim? Darth Vader olmak istiyorum. Değiştiremiyorum.
Let the hate flow through you.
Ne olur Darth Vader olayım, ne olur.
You couldn't bring yourself to destroy me before, and I don't believe you'll destroy me now.
You underestimate the power of the dark side.
Do it.
Hep böyle bak arkada. Hep hep böyle.
So much anger, I can taste it. Yes. Yes.
Keşke benim de ışın kılıcım olsa.
I feel the good in you, the conflict.
There is no conflict.
Yes, yes.
Give yourself to the dark side. It is the only way to save your friends, to save your sister.
Darth Vader olayım mı?
Yes, your thoughts have betrayed
Benim karakter niye yürümüyor?
you. I am your father. Come out at once. I have you now.
Bunu dodge'layamadım ya.
A twin sister. If you will not turn to the dark side, perhaps she will.
Bu adamın her yeri koptu zaten.
Now, fulfill your destiny and take your father's place at my side.
I'll never turn to the dark side. I am a Jedi, like my father before me.
So be it, Jedi.
Darth Vader olabilir miyim? Darth Vader olabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen.
I expected nothing more from the pathetic Skywalker.
It's over. You have lost.
<laughs> We shall see. Enough. I am tired of your insolence. Guards, destroy this treasonous coward.
Oğlum az önce önümde eğiliyordunuz. Şimdi siz hayırdır ya? Ben bu evrenin gelmiş geçmiş en büyük villain'ıyım ya. Palpatine falan değil. Ben daha güçlüyüm ya. Siz hayırdır? Siz kime artistlik taslıyorsunuz ya? Ben bu evrenin gelmiş geçmiş en güçlü Jedi'yi artı en güçlü Sith'iyim. İkisi birden olabilen kaç kişi var ya? Siz hayırdır? Kime artistlik taslıyorsunuz? Palpatine korkan teki. Bir şeyleri yapabilmek için bana ihtiyacı vardı sadece. Yıldırım fırlatıyor sadece Allah'ın malı. Az önce önümde eğiliyordunuz. Siz hayırdır yani şu an? Anca elektrik fırlatın zaten arkamdan. Bak ağzını sıçarım. Bana bir daha vur. Git bana bir daha vur. Bak ben sana neler yapıyorum. <gasps> Oğlum onun değil, oğlunun değil. Diğerini tutacaktın. Sinirlerim bozuldu. Abi artist artist konuştuğumda başıma niye hep bir şeyler geliyor bilmiyorum ama çözeceğiz onu da. Onu da çözeceğiz. Bak şunun altına geçince vuramaz bence yani. Buradan vuramaması gerekiyor çünkü. Düşmanları buraya çekmek lazım. Luke oğlum sen de dayak yeme be. Tam yanında değildik, çok bir şey öğretemedik de benim genlerimi taşıyorsun yani.
Your feeble skills are no match for the power of the dark side.
Baba oğul yan yana.
Stop this petulant behavior. You are beaten.
Dur, yanlış yere götürdüm ben bunu <laughs> yanlışlıkla. Biraz daha Darth Vader olayım lütfen.
Luke, help me take this mask off.
Tell your sister you were right.
Benim yakışıklım ne hale geldi ya.
You already have, Luke.
Ya benim travmam olan bütün sahneler niye bu kadar komik ve ben gülüyorum ya. Sinirlerim bozuldu.
The shield is down. Commence attack on the Death Star's main reactor.
We're on our way.
Çok pardon ya. Şu an saat sabahın 8'inde.
I'm sure Luke wasn't on that thing when it blew.
He wasn't. I can feel it.
All right. I understand. I won't get in the way.
No, it's not like that at all. He's my brother.
Ya bunun son sahnesini koydular mı buraya? Bunun son sahnesi efsane çünkü. Böyle göz yaşartan, ağlatan cinsten. Evet bu. Anakin'in de orada olması, yanlarında durması, gülümsemesi. Ya ay. Şimdi ağlayacağım. Ben Anakin Skywalker'ı daha çok görmek istiyorum canım Anakin'im. Evet, bu efsane bölümün de sonuna gelmiş. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki bölümde görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.